Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Cecillion aldım ve Cecillion oynayacağız. Mid'deyiz. Ormanı çocuk aldı, ormana gideceğim dedi. Oran da attı. Saygı duydum ben de. Keyfim bilir dedim kankam.
Okay.
O da sağ olsun. Ormana geçti ve ormanı aldı şu an ormanda. Kankam bir dakika, şurada bir tane vursam yeterli benim için. Nereye gitti lan o? Sike mi attı? Kestim güzel, seninle sağlık. Vallahi aldı, satmak zorundayız kankam. Hasarımız yok yani. Ve arada kalırsak yatarız aşağıya. Sıkıntılı yani. O anlamdan dolayı. O. Zınk. <laughs> Gord kalkan girmiş bu arada. Allah Allah, değişik. Aldı sorun mu yani? Aldous için mi kalkan girdin diye düşünmüyor değilim açıkçası da. Allah. Güzel. Şimdi ayakkabımızı bir erkenden bitirelim ki her minyon ittirmede %10 kadarını mana yeniliyor biliyorsunuz. Şurada da yazıyor. Oradan bakarak söyledim. 21 stack var. Şu midi ittirmeye gidelim. Umarım Gord orada bir yerde saklanıp pusmuyordur bize. Vallahi biz de stack kasarak hasar vuruyoruz. <laughs> Aldous'la. <laughs> O yüzden sıkıntı vallahi. Oyun late'e kalacak muhtemelen büyük ihtimalle özellikle.
The enemy has slain the turtle.
Ne yapıyorsun oğlum, dur lan. Baitliyorum, fiskem var. Hala baitliyorum. Yine fiskem var. Hop, zınk. Çok güzelsiniz. Elinize sağlık. Bizim şu üstte sola kill yedi. Çocuğun da item bitmemiş. Nasıl sola kill yiyorsun anlamıyorum. Gençler hiç manam yok, canım yok. O yüzden biraz korkarak oynuyorum. Allah. Hoppala, güzel. Güzel güzel güzel. Çocuğun ormanlarına yardım edin. O stack kalsın hem ben stack kasayım. Ne kadar çok stack o kadar hasar demek arkadaşlar.
Şimdi bir tur daha vurursam onu da alırsam güzel. Tamam. Abi bu çocuğa yardıma gitmek gerekiyor da. Ola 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 ola. Güzelsin. Ulti atmış olduk da. Neyse, yapacak bir şey yok. Ultimiz de çok geç gelmiyor açıkçası. Yani erken oyuna göre 30 saniyede bir ulti atmak gayet iyi. Bez atacağım. Şu minyonu alabilir miyim?
Okay.
O canları bana verirsen azıcık olsa canım yenilenir. Şimdi manam yenilenir. Yenilendi. Bu arada bu maçım 4. maç. Sabahtan beri <laughs> kaybediyorum 3 maçtır. Vur kankam ona. Güzel. 3 maçtır kaybediyorum. Bu da 4. maç. Az önce Guts oynadım. Takım o kadar kötüydü ki bronz aldım. 3 tane yabancı geldi. Adamın 300-400 maçı var. Orman saldık. Değişikti ya. <laughs> Karşının pikleri de çok sıkıntılı. Cavit var, Eudora var, Pireler. Koridordan çıkmadı. Ben de XP koridorunda oynamak zorunda kaldım.
The enemy has slain the turtle.
Nana midi salmadı çünkü. Şunun bütün farmını aldık ama. <laughs> Olduysa bak ilk tam direkt zırh termi. Olur abi. Severiz. Şu midi açabiliriz aslında. Gelirseniz hepsi aşağıdaydı çünkü. Aldı şuraya iki tane yumruk vurursa açacak da. Vur onu da kanka. Aslan aslan. Aslan. Yaptı şovunu. Virtüöz. Orkestra şefi. <laughs> Güzel. Şimdi hemen bunu tamamlayalım. Burada bir yerde popol olması lazım da. Trap falan bırakmıştır. Bırak, burada yok.
Our turret has been destroyed.
Kanka o kadar çok araya girdin ki yani. Sapla oğlum. Güzelsin.
Turret is under attack.
Aha, bütün çocuk yattı.
Destroyed a turret.
Ben artık base atayım abi. Çok kaşınmayalım. <coughs> Şimdi farmım ne durumda? İyi abi. 3. sıradayız. Bizim şu biraz geri kalmış. İki tane zırh termi almak bilmiyorum.
Bizim Aldous late game'de eğer Gord çok güzel mesafe alırsa oynatmaz bu arada.
Enemy missing.
Aynı şekilde Badang toplu fight'ların kaderini belirleyen şampiyonlardan bir tanesi. Sen ne yapıyorsun kankam orada? Giriyorsun araya. Eksi zaten.
The enemy has slain the turtle.
Öldü. Kardeşim gel buraya. Kaçma.
Enemy missing.
Kaç abi. Kardeş geliyor. Bu da buraya bir sürü trap bırakmış oğlum ya. Yürüyemiyoruz ki. Mayın gibi. Bir daha vur. <coughs> Bir daha vur, öldü, tamam. Oğlum tek atıyor lan. Güzel. Şimdi hemen bir adalet alalım erkenden. Yavaş yavaş çekmeye başlarlar zaten büyü dirençlerini. Allah. Böyle fiske ulti oyunlarını yapacak hiçbir şeyiniz yok arkadaşlar. Ölüyorsunuz yani. Kaçarınız olmuyor. <laughs> Tek yedi bir tek. Aa, ölmedi. Vallahi ha şimdi öldü.
Mega kill.
Ah ulan be. Basabilseydi Matilda ile birlikte çok rahat bir şekilde kurtulurdu da basamadı şeye. Matilda hani W atınca bir şey çıkıyor ya. Oğlum iki tane minyon gitti. Bunlar fiskem olmadan pek araya girmeyeceğim bundan sonra. Bunlar... Oy, çok iyi vurdum bu arada. Uf! Ula Çu ne yaptın? Hepsi ayrıldı bu arada lan. Oğlum beni salar mısın? Çocuğu niye kimse saldırmıyor? Saldır şunu ha. Biz ne güzel 5 kişi falan yani hepsi buradaydı. Çu 5'ini bir zıplattı abi, zınk. Ne yorduklarını şaşırdılar da. Sonra hepsi sağa sola ayırdı böyle çil yavrusu gibi <laughs> sağa sola kaçmaya başladılar. O biraz şey oldu ya, beni üzdü.
<laughs> Aldı salak Mino'ya bile vuruyor artık. Mino da dayanamıyor. Şurada hemen gelen bir minyon dalgasına hop. Zın. Hop. Zın. Bir de şuna güzel. Aslında erken Lord alabiliriz de Gord'ları var. Gord çok rahat bir şekilde tutabilir. Aha. Batak yine fizik ulti oyununu yaptı vallahi çocuk.
Enemy has been slain.
<laughs> Papalı üzüldüm bak şu an. Durduk yere üzüldüm çocuğa. Bizim Aldous da yattı aşağı. Çok gaza geldi çocuk. Büyü direnci çok zaten onun. Ayazı var, zırh delmesi var. Kemer kasmış bir de. Halen fiziksel savunmaya kasmaya devam ediyor. Kendi bilir. Yani daha iyi bilir. Main'i olan o. Ne kısacağını bizden daha iyi biliyordur. 155 stack. Allah bereket versin. Kankam git, benim markası vardır oğlum onun ya. Oha baksana o. Gidiyorsun, nereye gidiyorsun kankam? Balank bize pusuyor. Hop. Güzel, eline sağlık. Çok güzel, şurada onu kesti. Yani Lore'u devam etmeleri kendi hataları, ormancıları yoktu. Kanka onu bana salaydın be. Dua ederdik sana. <laughs> Şuna bak. Bir Q bir W de yakma yedik, yarı can gitti. Değişik. Ölümsüzlük alacağım ben bu arada. Zhonya'dan çok ölümsüzlüğü daha çok seviyorum. Hop güzel. Güzel. Hadi bitirelim. Diğer videoya geçelim gençler. Sonunda ya 4. maçımı kazandım. <laughs> Hamdolsun ya Rabbime. Epic efsane 3'ten 4'e düştüm yani, düşünün arkadaşlar. <laughs> Arka arkaya kaybede kaybede.
Victory!
Ne yoradığımı şaşırdım. Baksana şuna. Bir tek Gusta az önce bronz aldım. Takım çok kötüydü zaten ondan dolayı. Takım da çok iyiydi. İki takımın da ellerine kollarına sağlık. %28 50k hasarla oynamışız. Hemen diğer videoya geçelim.